Bilmeyen yok gibidir. Tabi o zamanın çocukluğuna göre. <laughs> Abi sen ne yapıyorsun? Niye kendi kuşunu yok ediyorsun? Bir şey daha dikkatimi çekti bu. Oyunun canları yok. Game over, game over diyor. Cennetten mi kapışıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Tövbe yarabbim. Ne güzel bir hava. Aa, güneşin gözü olur mu hiç? Aa, konuşan kırmızı bir yuvarlak. Çeviriyorsunuz. Zelda Link intihar etti. <laughs> Created by SG. Hop. Suya düştü. Takım takım olunca oluyormuş demek. Aptal herifler. Gol. <laughs> Vallahi beklemiyordum böyle bir şey.
Suratı.
Seni tam ortadan yollayayım ki çoklu al. Sen hayırdır benim videolarımı beğenmeyip bir de abonelikten çıkıp bir de üstü üstlük bana söylüyorsun ha?
Bob-Omb Bey.
Ha ne oldu Bob-Omb Bey? Bey mi oldu sonra lan? Ha? Olmazsa olmazı. Nesli tükeniyor diye artistlik yapıyorlar bize. Şuna bak Allah. Gel sen. Lan oğlum. Bekle. Neslini tüketen direkt ben olacağım lan. Başkası değil. Sana kıl kaptım. Ne bu? Kıl kaptım. Senin soyunu sopunu kurutmazsam adım Uygar değil benim. Şu hız ünitesinin MHP pardon MPH. Yanlış anlaşılmaya söz açmasın, siyasetten asla konuşmayayım. Öğeler de çıkıyor mesela. Oha! Oha, <laughs> beklemiyordum vallahi beklemiyordum. Hadi bakayım. Oha! Oğlum ne kadar gıcıksınız siz ya. Aa, acele mi etmeyeyim? Acele etmeyeyim mi?
Kadar güzel olmasa da görünüşü güzel. Gittim mi? Hayır. Pamukkale Travertenler ne? Oo. Yok yok. Yapmanız gereken şey. Ne oluyor lan? Hop hop dur. Nereye gidiyorsun? <laughs> Yine aynı durum. Yine bir eşit bir seviyeyle karşı karşıyayız. Lan Mario fanları diyeceğim de şimdi alakasız oldu. Neyse bir daha giriyorum. Bir anda kazanan kazandı. Allah Allah. Yazık. Birisi yatak koyup da mı patlattı? Burası neydi? Kızıl Orman.
Selam Mario Tiryakileri, ben Bob-Omb Bey. Bugün sizlere yeni bir bölüm...
Kalk git lan şuradan, bir de benim yerime giriş yapıyor. Bir daha görmeyeceğim yoksa seni Malta'ya sürerim. Ah.
Selam Mario Tiryakileri, ben Bob-Omb Bey. Bugün sizlerle beraber bugün bu oyunumuzu... Bu ne lan? Lan!
Neyse en azından Malta'ya sürmeme gerek kalmadı. Selam Mario Tiryakilere, ben babam. Sen az önce bana saldırmadın mı? Sen gelsene bir. Ebesinin televizyon şu an transa geçti. 999 milyon 999 bin 999 oyun bir oyunda, vay anasını. Geldi fırsatı kaçırma. Neyse çok abarttım. Olmazsa olmaz şu bir Super Mario'yu bir deneyelim. Bozuldun mu lan? Allah seni kahretmesin. İkinci deneme. Heh. Tamam, bileceğim hiçbir şey yok. Ya yine mi bozuldun? Deneme. Hadi dünya 1-1. Rekor mu geliyor? Abi ama sizin ben belanızı...
Furkan eşyalarını al.
Benim bir canım var yalnız. Bir elma falan düşmemiş.
Gel eşyalarını al. Al kılıç.
Birinizin taş kazmasını buldum.
Al al.
Kılıcım vardı zaten. Ve benim o. Aha Enderman.
Ya bakmayın, boşver. Şimdi.
Lan ben baktım, gel gel lan gel.
Enderman'in 40 canı var.
En son şey olarak göstereyim. Bunun yapımcısı Osman. Gayet güzel.
New Super Mario Bros. 2'deki gibi ol, al sana mı? <laughs> Koyun.
Ben
Bowser'ı ne hale getirmişiz. Çoğalmış ya, ne yapacaksınız bu kadar şeyi siz?
Keseceğiz yiyeceğiz.
Eğer isteyen vatan haini var mı? Bunların birazını keseceğim ve senin hepsini ben alacağım.
Seninle uğraşmak çok zevkli.
Yine benim olduğum madene gelsin.
Uygar, ben seni alacağım bir kere Uygar. Uygar.
Hayır.
Aa! Kendini yaktı ya. Kendini yaktı.
Altta. Domuzları katlet.
Yalnız çok iyi kaçtıydım Uygar, çok iyi kaçtıydım, kabul et. Kabul et.
Ama buraya kadarmış ya.
Ben meydanda yaşayacağım.
Lan kimler kapışıyor, dur dur. Ben abi lan.
Ve sırf sizin için bu videoları yapmak için yani görüyorsunuz. Nerede yazıyor? Heh. Görüyorsunuz yani 1 saat 11 dakika. Ben bunu küçülte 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 20 küsür dakikalar, belki de yarım saate sığdırmaya çalışacağım ve ayrıca izlenme oranı da düşük. Hayda. Kayıttaki olacak şey mi bu, neyse.
Şey yaparız, keseriz. Aklıma bir şey gelmiyor konuşacak. Sabahtan beri ne düşünsen diye söylüyordum. Ben diyecektim Uygar abi.
Dünya birbirine de ölene de ne diyeyim yani daha. Dünya birbirine de ölenin de yani ne bileyim fizik, zihinsel problemler olabilir.
Ama Atari konsol olmadan da oynanmıyor. Officer biz geliyoruz. Aa dur doğru şurada atacaktık. O zaman bitiyor.
Dünya 1-2'de de bile böyle zaman ihtarı aldık ya, ben daha ne diyeyim.
O.
Bana yol tarifi et.
Şimdi buradan dümdüz gidiyoruz. Ankara'ya gidecektin değil mi? Tamam gel ben de seni götüreyim. O.
Sen ne biçim bir kılavuzsun?
Ya o sol şeritten biraz hızlı geçti. Tamam. Bak istesem bunu yaparım.
Ne alakası var?
<laughs> Ne biçim böyle işler? O. Hay ağzını.
Aha İsmail chat.
Diyor ki Kaptan Toad. Ama bu sefer ne seçelim? Luigi mi olsun, Şeftali mi olsun, Toad mı? Sırayla giderim derim ben. Toad'dan başlayalım. Yıldız var, keşfettim. Hocam dön, aşağı gidiyoruz. Hocam aşağı gidiyoruz. Gerizekalı. Hayda, oyun beyaz ekran verdi. Hadi.
Don't let your kids watch it!
Yapma be. Ne?
You so fucking precious when you smile. Yeah. Hit it from the back and drive you wild.
Lan dur dur dur, nereye gidiyorsun? Manyağa bak. <laughs> Ne oluyor lan? Manyaklar. Hadi.
Lütfen Among Us deme. Among Us de.
Among Us.
Aynen.
Neyse.
Benim.
Diyor. Arkamda duran Xmus 4 adlı vatan haini Musa.
X kim?
Tamam.
Vatan haini niye oluyor?
Bu vatan haini. Now diyor.
Gözüküyor mu?
Evet. Mesajların ölülere gözüküyor.
Görevler. Evet.
Elektriği kes işte, taktik ya.
İşte bak ben Bob-Omb Bey'in bak böyle bir şeyle uğraşıyordu böyle geldi mi sinsice. Arkasında bekledim, şak diye içinden geçtim orada.
Çarptıra çarptıra.
Ama tabii ki de aşağıda love geliyor. Ne diyorsun? Al işte. <laughs> Sen komik mi? Komik mi buldun? Komik miydi? Tamam. Neyse boş verin. Ya. Hayır. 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 <laughs> Hayır. <laughs> Saymıyorum.
What the fuck? Nasıl oldun 210 abone bir anda?
210 mu oldum?
<laughs> Nasıl oluyor lan?
Güzelmiş.
Yan hesap. Yan hesap.
Canlı yayın işe yarıyormuş demek, güzel.
Hani nerede işe yarıyor? Nerede işe yarıyor? Ben 1000 tane canlı yayın açtım kanalda. Hani işe yarıyor mu?
O da ne bileyim yani şans mı desek.
Öyle bir şey mi oluyor?
Evet, ben onu yanlışlıkla bir ara keşfetmiştim.
Nasıl oluyor? Nasıl?
Bilmiyorum sadece.
Evet. Bende de olmuştu.
Abi kafasından ölmüyoruz mu?
Hayır oğlum, bende de olmuştu.
Hatta ben mi söylemiştim, başkası mı söylemişti?
SNES versiyonunda da oluyor aynısından bu arada.
Yok.
Ben SNES'ini oynadım, bitirdim.
Ben All Stars'tan denedim, All Stars'ta olmuyor.
Bir yayın.
Abi bunun kafası... Hayır, Bowser'ın üstüne kafasına zıplayınca ölmüyoruz mu?
Nasıl olmuyor oğlum? Oğlum.
Hayır.
He, kafasına zıplayınca SNES söylüyor.
Bunun kadar böyle çöp bir boss fight görmedim Allah'ım hayatımda.
Ben şey demek istedim. Hani o senin üstüne çöktü, sen içinde kaldın ya onun. Onu demek istedim. O SNES'te de var.
Yazanları...
Allah'ım ben Super Mario Bros. 3 oynamayı bırakıyorum ya. Bowser fight'a gelmeye değmiyor.
Evet. Bütün oyunlarda Bowser.
Abi ben anlamıyorum yani.
Tamamdır, bunu da hallettim.
O Mario'da bana evet World geç.
Şimdi Super Mario World'a mı geçeyim? Tamam o zaman.
Bana güzel bir şey söyleyin. Mario boss'u söyleyin. Yok. Onu yalnız Uygar mükemmel öldü.
O- Bir o güzel herhalde.
Kapı açıldı, Uygar öldü orada.
Evet.
<laughs>
İşte gerçek bitiriş şudur. Oyunun kötü sonu nasıl açılır böyle.
Evet, başların prensesine.
Prensesin yanına gidiyorsun. Take you Mario, but our princess is in another castle diyor.
Ha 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 diyor bir de sonra.
Aha, şakaydı.
Aha, aynen. Çok komik. Allah 8 dünya 8 dünyayı bunu duymak için geçmiştim biliyor musun?
Ensesine indireceğim bir şap. Kafaya indireceğim bir şapla.
Ben indiriyorum.
Ya kim 64'ün sonu seviniyor var ya, şöyle bir tane koyuyor.
Ha ha ha. Bir yapıştırıyor.
Allah çok iyi.
O mükemmel.
Harbi güzeldi. Allah Allah Allah. Ay. <laughs> Gumbaların keyfine diyeceğim bir şey yok. Da buzul dünyasında böyle bir yer. İlginç.
It was at this moment that Nathan knew. He fucked up.
Yani o kuru kafa işaretini koymasam ben buranın zehirli olduğunu anlayamazdım. Yani gerçekten teşekkür ederim uyarıların için. Vallahi başlarım 7-4'ün de koyayım, bazı koyayım, yeter artık. Buraya benim oynadığım sürümde a few months later, yani bir süre sonra diyor. Buradayken de 9 month, 9 ay sonra diyor. Tabii ki de 9 ay sonra ne olacağını biliyorsunuz. Sıcı sıcı sıcı. <laughs> Yani başka yöne de sapmayı düşünebilirsin aslında. Ya bu tuş niye basmıyor ya? Şimdi şöyle bir özellik var da sanki ya, böyle böyle. Sizlere bir şey yapılıyor mu? Yapılmıyor. <laughs> Yapma.
Don't let your kids.